Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPad parolamı unuttum, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Bunun için bir MacBook'a ihtiyacınız olacaktır. Sadece örnek veriyorum, işte cihazınızı silmeniz gerekiyor. Oradaki hesabınızı açtıktan sonra yedeklenmiş verilerinizi ve ayarlarınızı tekrar yükleyebilirsiniz. Eğer bu yedekleme işlemini yapmadıysanız yeni bir aygıt olarak ayarlayabilir ve son iCloud'daki tüm verilerinizi indirebilirsiniz. Yani dediğimiz gibi MacBook'taki iCloud hesabı üzerinden iPad'inizi tamamıyla silmeniz gerekiyor. Bu şekilde parolanızı unutursanız bile yeni bir iPad olarak işlem görecektir. Şu şekilde bilgilendirme sağlayalım. Eğer bunları yapamıyorsanız ya da işte MacBook'unuz vesaire yoksa Apple'ın yetkili servislerine iPad cihazınızı götürmeniz gerekiyor. Aksi takdirde içerisine erişim sağlayamazsınız. Mutlaka parolayı bilmeniz gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.